Evet, bu zavallı menekşe perdenin gazabına uğramış. Rüzgarda perdeye takılmış, evin içerisine düşmüş. Bir kısmı zaten solmuştu içindeki çiçeklerinin. Onları tekrardan gömüyorum. Güzelce gömdüm. Burada kırılan yaprakları, dalları var. Bunları şimdi bunun içine ekeceğim. Şuradan biraz daha toprak çalayım. Burada ben kendi çapımda bir tarım alanı oluşturdum tabiri caizse. Yani burada şu gördükleriniz patates. Bilmiyorum daha önce gördünüz mü hiç patates? Ben de ilk defa görüyorum. Patatesin sadece ee, o kabuklarını, o özellikle göz olan içinde bunlar ne ya? Göz olan kabuklarını aldım. Bunun içerisine gömdüm. Ve sonra aşağı yukarı üç ay, üç ay sürdü herhalde. üç ay sonra üç ay oldu mu? Yok, üç ay olmamıştır yani. iki ay ama iki ay var. iki ay sonra bu kadar büyüdüler. Ben de şaşırdım yani bu kadar büyür mü, büyümez mi? Ama büyüdü. Şimdi yapacağım şey buradaki yaprakları, bunlar bir yapraklarından büyüyebiliyor bildiğim kadarıyla. Böyle birer birer çevrelerine dikmek. Şöyle. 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 Sonra bunu, bu galiba rahmetli oluyor. Bunu dikmeyeyim hatta hemen. Şöyle yapmayayım. Alayım bunu. Dibine dibine atalım. Şunları da çıkarayım. Neler var burada? Şu var. Bunu, bunu da parçalıyorum. İçine karışsın güzelce. Acaba sapından çıkar mı? Sapını şuraya bir dikeyim. Düz tersi var mı bunun? Yok, böyle dikeyim. Bunu da aldım. Bu şekilde. Şöyle sıra sıra dikelim. Çok çabuk kırılan narin yaprakları var ama menekşenin çok güzel. Bununki mor yanılmıyorsam. Evet. Çok güzel bir çiçeği var.
Bakacağım yani bunu bu şekilde dikmeye çalışıyorum. Arada çatırdıyor. Şimdilik sakladıklarını da böyle suyunu böyle koyayım. Oh, suyunu da aldı. Bunu diğerlerinin arasına şuraya bir yere koyalım. Derken buna da biraz toprak gerekecek. Toprağı yok. Buradan bir yerden toprak çalayım bir. Şunun için çaldığım topraktan biraz da buna koyalım. Başka nereden çalabiliriz? Bu taşmış. Taş koyalım kenara. Şuradan biraz da toprak koyalım. Bunlar da hep patates. Bunlar hep patates. Sadece kabuktan çıktılar. İşin ilginç tarafı o. Sadece kabuk. Şuradan da biraz alıyorum. Ve dikme işini tamamlıyorum. Şimdi bunu da iyice sağlamlaştıralım ki kendisine tutunacak toprak bulsun. Çünkü öbür türlü bayağı bir şey oldu. Şunu da aldım. Buradaki toprakları da toplayalım. Buna da biraz su koydum mu tamamdır. Bunu da kurtardık sanırsam.